Samsun Creatiny Roket Takımı Algoritma Testi. Test Sakarya'da çekildi.
Samsun Creatiny Roket Takımı kart fonksiyonellik testi. Test Samsun Atakum'da çekilmektedir. Rokette kullanılacak devre kartı prototipi takımımız tarafından basılmıştır. Kart üzerinde bulunan sensörler LoRa haberleşme modülü, GPS, STM32 geliştirme kartı ve NO055 IMU sensörü, MS5611 barometrik sensör, fünye çıkışı ve anahtardır. IMU sensöründen gelen veriler kübüde üzerinden gösterilmektedir. Roket takımı iletişim testi. Testimiz Rize Fener sahilinde çekilmektedir. Testimizde kullanacağımız kartlar kendi takımımız tarafından üretilmiş prototip kartlardır. Testimizde haberleşme modülümüzden yer istasyonuna gyro verilerini göndereceğiz. Arkadaşımız verici devresiyle uzaklaşmaya başlamıştır. Aynı zamanda ekranda aldığımız veriler bu şekilde.
İletişim testinde şu anda son noktaya gelmiş bulunmaktayım. Konumlar ekranda verildiği gibidir. Bu noktaya kadar sağlıklı bir şekilde veri alışverişi yapılmıştır.